Bu Mustafa beraber bayağı kötü bir içerikle karşınızdayız. Bugün çarkı çevireceğiz. Ne çıkarsa onu yiyeceğiz. Evet. Şimdi çeviriyorum ilk baştan. İnşallah salatalık çıkarsa arkadaşlar, havuç var. Evde salatalık yokmuş. İnşallah limon çıkar ilk baştan ya. Limon tadını merak ediyorum. Çeviriyorum. Acı biber çıktı. Acı sos. Yandım anam. Arkadaşlar ben bittim. Acı sos çıktı. Ha, açılmıyor bu kapak. Anne açsana kapağı. Ver. Ver anne, ben dökeyim. Neyse. Arkadaşlar acı sos. Anne bir tane su versene. İşte su lazım. <laughs> Üç, iki, bir. Ver anne. İşte ilk başta acı biber bek beklem hiç beklemiyordum. Çok çok sevmediğim bir şey çıkmaz çıkarsa su içerim arkadaşlar. Şu şurada dursun. Hiç sevmediğim içecekler de var. Mesela tahin. Aa, gene acı biber çıktı. <laughs> Arkadaşlar gene acı biber çıktı. <laughs> Arkadaşlar ardı ardına acı biber çıktı. Hadi bakalım. Şey, şey, Allah kapağı düştü. Hemen koysana, koyamadım. Üç, iki, bir. Acısı gelmedi arkadaşlar. Neyse çevirelim bari. Çok da acı değil. Gene acı biber çıktı arkadaşlar.
Acı biberin kapağı bence kapalı kalmasın, açık kalsın.
Aynen. Arkadaşlar artık üç defa ardı ardı acı biber çıktı. Kaşık nerede? Anne koy. Şu an ağzım hala yanıyor, yanıyor. Alev aldı.
<laughs>
Çevirelim. Daha acı biber çıkarsa yuh. Ha, çiğ yumurta, çiğ yumurta geçelim. Salatalık yani havuç. Evde salatalık yok. Şunu alayım. Hmm. Hmm. Ya, ha. Arkadaşlar tadı bir an kötü geldi. Hmm. Gelin bari. Ağzımın acısını aldı vallahi diyorum. Çok güzel arkadaşlar. Hmm. Bayramda izlemeyin bence. Limon var. Peynir var. Havuç var. Tahin var. Tahin pekmezi. Hmm, yeter bu kadar. Çevirelim. Acı biber çıktı. Acı, alalım acı biberi. Hala ağzım biraz yanıyor. Şimdi gene geldi acısı. Arkadaşlar acı biberi hemen şöyle dökelim. Çiğ yumurta zaten arkadaşlar yere düştü, kırıldı. Çiğ yumurta ha, var ama bir sürü yumurta var. Ama benim ağzım yanıyor ya. Neyse arkadaşlar acı biberimizi dökelim. Evet arkadaşlar. De dökülmüyor bu.
Niye gene mi acı biber geldi?
Evet acı biber geldi. Şöyle şöyle yapalım. Arkadaşlar acı biberin ağzı gerçekten açık dursun. Sürekli acı, acı biber geliyor. Hmm, şunda ne var ki bunun ya? Biri eritmişler herhalde. Arkadaşlar hazır mısınız? üç, iki, bir. Ah, boğazıma indi. Ha, gelmedi acısı. Güzel. Arkadaşlar inşallah bir şey gelmez kötü. Bunlardan devam ederiz. Limon gelebilir. Ya peynir çıktı arkadaşlar ya. Çatal. Bir tane daha çatal alıyorum arkadaşlar ben. Geliyorum. Çatal.
Geliyorum. Geliyorum değil.
Arkadaşlar geldim. Şimdi çatalı aldım. Peynir değil mi? Küçük bir peynirle başlayalım arkadaşlar.
altı dakika. Alalım peynirimizi. Üstüne bir de su içeceğim çünkü sevmiyorum peynir. Arkadaşlar. Azıcık su kaldı arkadaşlar. Ben bir tane su doldurup geliyorum. Şöyle çeşme. Arkadaşlar su bitti. Suyu aldım geldim. Doydum he vallahi karnım ağrıdı. Keşke çiğ yumurtanın yerine pes olsa. Şaka yapıyorsun ya. Acı biber sosu geldi. Acı sos. Allah şu havuçtan biraz yiyeyim bari. Hı. Benim tam çalıştı. Hı. Salatalık turşusu arkadaşlar gelmedi. Orada yanında duruyor. Allah'tan gelmemiş. Arkadaşlar gelmiyor. Neyse yeter. Bu sıra ardı ardına çünkü acı sos çıktı ya. Ne yapalım? Tamam. Yeter. Şimdi. Peynir çıktı inşallah tahin çıkmaz. Tahin pekmezi. Salatalık çıksın hadi, boğazım yanıyor. Salatalık turşusu. Arkadaşlar. İnşallah iş iyi ki gelmedi dedim. Şu ağzımızı açtık arkadaşlar. Geldi salatalık turşumuz. Allah. Dınk. Dınk. Yemek de istemiyorum ya.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dinleyen çok mutlu olun. Görüşürüz ve bay bay.